Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle pırasalı börek yapacağız. Pırasalarımızı önceden doğradık. Şöyle ben ateşe attım. Şu an pişiyorlar. Yıkayıp, güzelce yıkayıp pişmesini bekliyorum. Unumuzu elekten geçirdik. Şimdi güzelce hamurumuzu yapacağız. Pırasalı arnavut böreği yapacağız arkadaşlar. Ilıktan biraz sıcak suyumuz var. Tuzumuz. Bunlar yeterli oluyor. Şöyle. Ben genelde göz kararı tuzu kullanırım. Ama şu tatlı kaşığıyla iki kaşık yeterli olur. Tam tabii ki tepeleme doldurmamız gerekiyor. Çok tuzlu olabilir, doldurmamamız lazım. Yavaş yavaş suyumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğuracağız. Pırasalı arnavut böreği yapıyoruz arkadaşlar, tekrarlıyorum. Pırasalarımızı doğradık. Güzelce yıkayıp ocağımıza pişmesi için bıraktık. Şimdi hamurumuzu yapıyoruz. Ilıktan biraz sıcak su olursa daha iyi olur. Hamurumuz daha güzel açılır arkadaşlar. bir kilodan, tam bir kilo değil, bir kilodan fazla unum vardı. Onu kullanıyorum. Genelde iki tepsi börek yaptığım zaman tepsileri de size göstereceğim. Yaptığım zaman iki e, kilo un alıyorum marketten. O yeterli oluyor bana. Güzelce hamurumuzu yoğuralım. Yoğurduktan sonra biraz dinlendireceğiz. Çok fazla dinlendirmemize gerek yok. Açma işlemine başlayacağız. Şöyle gösteriyorum size. İki tepsilik hamurumuz hazır arkadaşlar. Şöyle dörde böleceğim. Ben genelde börekleri daha pratik olması için katmer yapar gibi yapıyorum.
Bu şekilde. Tepsilerim bu büyüklükte arkadaşlar. İki tepsi yapacağım. Hamurumuz için bir buçuk kilo un kullandık arkadaşlar. iki tatlı kaşığı tuz ve ılıktan biraz sıcak su kullandık. Hamurumuzu aç. Şimdi hamurumuzu açıyoruz. Pırasalı arnavut böreği yapıyoruz arkadaşlar. Biz göçmenlerin vazgeçilmez böreği. Yemeğini, turşusunu yemeyiz ama böreği denildiği zaman vazgeçilmezimiz. Kan biraz yapışıyor. Biraz daha un kullanacağım. Güzelce yağladık yufkamızı. Şöyle pratik olsun. Bir de ben şöyle kat kat olması için papatya şeklinde kesiyorum. Daha pratik oluyor. Ayrı ayrı küçük küçük yapacağımı papatya gibi yufkayı açıyorum. Sonra hepsini üst üste biriktirip kat kat oluyor yufkamız. Bu sefer böreğimiz de çıtır çıtır kat kat oluyor arkadaşlar. Yufkası.
Yufkamızı yağladık. Papatya şeklinde kestik. Kestikten sonra her yaprağını papatya şeklinde kestiğimizi üst üste koyuyoruz. Bu altı yağlı kalıyor. Bu şekilde kat kat böreğimiz olacak. Tamam. Bir katı oldu. Şimdi öbür parçamızı alacağız. Aynı şekilde bunu da açacağız. Evet arkadaşlar, tepsimizi de yağlıyoruz. Böreğimiz için hazırladığımız tepsimizi bir güzel yağlıyoruz. Şöyle elimle yağlamak istiyorum. Evet, tepsimiz hazır. Yağladık tepsimizi. Şimdi açtığımız yufkalarımız var. Bunu tekrar açacağız arkadaşlar. Tepsiye bırakacağız. Pırasalarımız. Pırasalarımıza da yağ ekleyeceğiz. Sadece yıkadıktan sonra pişirdik. Haşlama işlemi yaptık. Güzelce pişirdik. Şimdi açmış olduğumuz papatya gibi açmış olduğumuz yufkamızı açacağız. Tepsiye sereceğiz bunu. Üstüne pırasa koyacağız arkadaşlar. Biraz oklavamla açacağım. Sonra elimle açacağım. Muhteşem bir tat, denemenizi isterim. Özellikle. Evet, yufka. Yufkamızı açtık. Biraz elimle de açacağım. Tepsim burada. Şöyle bu şekilde ve güzelce kenarlarını şu şekilde topluyorum. Şimdi pırasalarımız burada. Yağ ekledim üstüne. Şöyle güzelce dağıtıyorum.
Pırasalı Arnavut böreği arkadaşlar. İsterseniz yoğurt da ekleyebilirsiniz. Kıymalı yapmak isteyen kıymalı da yapabilir ama biz sade seviyoruz. O yüzden sade yapıyorum. Kaymak ekleyebilirsiniz. Yoğurt kaymağı çok güzel oluyor. Tabii her zaman kaymak evimizde bulunmuyor. Tereyağım var. O da ev yapımı tereyağı süper. Evet, çok güzel. Bu bitti. Şimdi üstünü örtmek için tekrar diğer yufkamı açacağım. Üstünü örteceğim. Üstünü yağlayıp seksen derece fırına vereceğim arkadaşlar. Üst yufkamı da açtım. Şöyle üstünü örteceğim arkadaşlar. Bir kat altında, bir kat üstünde. Pratik. Hemen pırasalı Arnavut böreği. Şöyle kenarlarını zaten kıvırmıştım. Şu şekilde alıyoruz. Kenarlarını. Muhteşem bir lezzet arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Çok fazla bir zahmeti yok. Bir buçuk kilo un, tuz ve ılık suyla, bir ılıktan biraz sıcak olabilir. Hamurumuzu yapıyoruz. Bir kilo pırasam vardı. Bir kilo pırasamı doğradım. Güzelce yıkadıktan sonra tencereme bırakıp tuz ekleyip pişirdim. İşte bir tepsi pırasalı böreğimiz. yüz seksen derece fırınımıza atacağız. Böreğimiz hazır olacak. Şimdiden afiyet olsun bize. Evet arkadaşlar, böreğimiz de pişti. Pırasalı Arnavut böreği. Altı da çok güzel pişti. Soğuk suyla biraz ıslatıp üstünü örteceğiz. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.